İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, birkaç gündür meclisteki milletvekillerinin hukukun gereği milletvekili statüsünün üzerinden alınması sebebiyle, darbe sözü üretmeye çalışıyorlar, Allah'ınızı severseniz, siyasete en büyük darbe terördür, ülkeye en büyük darbe terördür, terörü, darbeyi meşrulaştırmak için hukukun, demokrasinin, kardeşliğin yolunu tıkamakla eş tutmayınız, açıklamasında bulundu. Koronavirüs tedbirleri kapsamında ertelenen sınavlar, normalleşme süreci ile yeniden başladı. Normalleşme sürecinin başlamasının ardından yapılan ilk sınav ise, SRC belge sınavı oldu. İstanbul'da D100 karayolu ve TEM otoyolunda çektiği videolarda makas atarak ilerleyen sürücü, kucağında karpuzla minibüs kullandı. Görüntüleri sosyal medyada yayınlayan Karpuzlu Trafik Magandası, yaptığı canlı yayında bir sonraki çekeceği nargileli, çiğ köfteli videosunu anlatırken, "Ceza göndersin devletimiz, 5000 lira bir şey değil, sıkıntı yok" diyerek takipçilerinden beğeni istedi. Muğla'nın Milas ilçesindeki ormanlık alanda yangın çıktı, yangına havadan ve karadan müdahale ediliyor, Antalya ve İzmir'den de bölgeye destek amaçlı iki helikopter sevk edildiği belirtildi. Türkiye'deki koronavirüs vakaları konusunda gerçekle bağdaşmayan verilerin yer aldığı ve sıtma tedavisinde başarısı kanıtlanan, Covid-19'la mücadelede de büyük yararı görülen, hidroksiklorokin adlı ilacın ölüm oranlarını artırdığına yönelik iddiaların yer aldığı uluslararası iki dergideki makaleler, tıp dünyasından gelen itirazlar üzerine yazarları tarafından geri çekildi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın çabalarının bu kararın alınmasında önemli etkisi olduğu belirtildi. Diyarbakır'da jandarmanın düzenlediği operasyonda İbrani alfabesiyle yazılmış kitap ile H.Z. Meryem ve H.Z. İsa'nın figürlerinin olduğu tablo ele geçirildi. Eskişehir'de, aralarında çıkan tartışmada eşi Hafize Fidan'ı, 35, bıçaklayarak öldürdüğü iddiasıyla tutuklanan Ferhat Fidan'ın, 26, yargılanmasına başlandı. Suçlamayı kabul etmeyen Fidan, "Onu ben öldürmedim, kendi kendini bıçakladı," dedi. Suriye'nin İdlib kentinde, zırhlı ambulans aracına yönelik düzenlenen saldırıda şehit olan piyade uzman onbaşı Ercan Zengin'in, 25, cenazesi, memleketi Samsun'a getirildi. Milli Savunma Bakanlığı, MSB, terör örgütü PKK, YPG insanlık dışı saldırılarına devam ediyor. Bebek katilleri bu kez de Rasulayn'daki pazar yerine düzenledikleri bombalı saldırı ile ilk belirlemelere göre 8 masum sivili yaraladı, açıklamasında bulundu. Bursa'nın Karacabey ilçesinde, oluklu kertenkelelerin vatandaşlar tarafından yılan zannedilerek öldürülmesi üzerine İmam Fatih Yılmaz, hazırladığı bilgilendirici broşürleri kahvehanelere astı. Milli Savunma Bakanı Akar, Ege ve Akdeniz'deki sorunlarımızı uluslararası hukuka uygun şekilde çözmek istiyoruz, bunun için bize düşen neyse yapmaya devam edeceğiz, dedi. Bakan Akar ayrıca, yeni celplerle gelecek yaklaşık 100 bin gencimize test yaptık, terhisler sıkıntısız tamamlandı, celpler için de hassasiyet gösteriyoruz, dedi.
Antalya'da, kaybolduktan 18 gün sonra bulunup ailesine teslim edilen, ancak 2 hafta sonra yeniden ortadan kaybolan Hayriye Nur Özyurt'un 16 izini, dedektif gibi araştırma yapan anneannesi Ayşe Yıldırım 61 buldu. Torununun alıkonulduğu adrese giden Yıldırım, hemen polise bilgi verdiğini, ancak evin boşaltıldığını söyledi. Torununun ne amaçla alıkonulduğunu bilmediğini söyleyen Yıldırım, polislerimiz inşallah kısa zamanda torunumu bulurlar, yardım bekliyorum, yetkilere sesleniyorum, 16 yaşındaki bir kız çocuğu 54 yaşındaki bir adamın yanında, ne olur bana yardım edin, diye konuştu. Kadıköy'de simit imalatı ve satışı yapılan iş yerinde korku dolu anlar yaşandı. Psikolojik rahatsızlığı olduğu iddia edilen bir kişi, güpegündüz çalışanı defalarca bıçakladı. Ağır yaralanan çalışan ambulansla hastaneye kaldırılırken, saldırgan polis ekipleri tarafından yakalandı. Muğla'nın Marmaris ilçesinde, sokaklarda yaşayan Nevzat T., 54, istediği parayı vermeyen Bilal Vural'ı karnından bıçaklayarak kaçtı. Yaralı halde bir büfeden aldığı bıçakla sokaklarda saldırganı arayan Vural ise polis tarafından yakalanıp hastaneye götürüldü. Vural'ın elinde bıçakla dolaştığı anlar, bir vatandaş tarafından cep telefonuyla görüntülendi. Olayın yaşandığı sokakta döner ustası olan Mesut Ürün, bir ağabeyimizin elinde ekmek bıçağıyla kanlar içinde, kendini bıçaklayanı aradığını gördük. Sokakta birkaç defa gitti geldi, daha sonra ambulansla götürüldü. Polis, olaya anında müdahale ederek, bıçaklayanı yakaladı, dedi. Çanakkale'nin Ayvacık ilçesi açıklarında, Yunan sahil güvenlik ekipleri tarafından Türk karasularına bırakılarak ölüme terk edilen 3 ayrı lastik bot içindeki toplam 100 kaçak göçmen, Türk sahil güvenlik ekiplerince kurtarıldı. Sahil güvenlik botuna alınan kaçak göçmenler, Küçükkuyu beldesindeki sahil güvenlik karakoluna getirildi. Adana'nın Kozan ilçesinde evinde tecavüze uğradıktan sonra kaçırılan 15 yaşındaki kız çocuğunun annesi yakalanıp tutuklanan zanlının idam edilmesini isteyerek gözyaşlarına boğuldu. Koronavirüsle mücadele kapsamında getirilen hafta sonu sokağa çıkma kısıtlamasının sona erdirilmesiyle birlikte, balık tutkunu vatandaşlar Galata Köprüsü'ne akın etti. 2 ay aranın ardından hafta sonu balık tutabilmenin keyfini yaşayan balıkçılar, balık azlığından şikayet etti. Balık tutmak için hafta sonunu iple çektiğini ifade eden Zeki Kızılaslan, deniz kokusunu özledim, 3 aydır dışarıya çıkmıyorduk, dün akşam 8'den beri buradayız, sabahladık, bu sabah sanki balık yok gibi, yunuslar olduğu için balık azmış, dedi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Suriye'nin İdlib kentinde zırhlı ambulans aracına yapılan saldırıda şehit olan piyade uzman onbaşı Ercan Zengin için başsağlığı diledi. İstanbul Pendik semt pazarı esnafı arasında henüz bilinmeyen bir nedenle bıçaklı kavga çıktı. Polis ekipleri tarafından sonlandırılan kavgada biri ağır 4 kişi yaralandı. Adana'da, salgınla mücadele ederken koronavirüse yakalanan sağlık personelleri, tedavilerinin ardından görevlerine döndü. Adana'da terör örgütü PKK'ya yönelik operasyon düzenlendi. Geçmiş yıllardaki korsan gösterilerde polise el yapımı patlayıcı, havai fişek ve molotof kokteyli ile saldırdığı iddiasıyla 10 kişi hakkında yakalama kararının bulunduğu operasyonda, çok sayıda şüpheli gözaltına alındı.
Erzincan'da yolcu otobüsünün devrilmesi sonucu biri ağır 19 kişi yaralandı. Erzurum Unçat ilçesinin Köseler mahallesinde, kız kaçırma yüzünden aralarında husumet bulunan Yıldız ailesi, arazide Güneş ailesinden 4 kişiyi öldürdü. Yan yana defnedilen eşleri Hasan, Sıddık, Sinan ve Baki Güneş'in mezarları başında dua eden Nebahat, Lütfiye, Fidan ve Cansu Güneş, bundan böyle yetim kalan evlatlarına hem analık hem de babalık yapacaklarını söyledi. Oğlunun doğum gününde eşi, kayınpederi ve iki yakınının katledildiğini söyleyen Fidan Güneş, 21, bunlar insan olamaz, dedi. İçişleri Bakanlığı Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü, Yükseköğretim Kurumları Sınavına, YKS, girecek öğrencilerin Türkiye Cumhuriyeti Kimlik Kartı başvurularının alınması amacıyla tüm il ve ilçe nüfus müdürlüklerinin bugün 10,00 ila 17,00 saatleri arası açık olacağını bildirdi. Rize Güneysu'ya bağlı Gürgen Köyü'nün sakinleri, derelerini kurutacağı, heyelana HES neden olacağı iddiasıyla inşaatı devam eden Alicik HES'inin bir kez daha durdurulması için mahkemeye başvurdu. Köylüler, şirketin virüs nedeniyle ertelenen mahkeme ve keşifleri fırsat bilerek HES'i bitirme noktasına getirdiğini öne sürdü. ABD'de siyah Amerikalı George Floyd'un polis şiddeti sonucu hayatını kaybetmesinin ardından başlayan ve ülke geneline sıçrayan ırkçılık karşıtı protestolar 11. gününe girdi. ABD'de yaşanan olaylar ülkemizde, Türkiye'de ırkçılık var mı, sorusunu gündeme getirdi. Konu sosyal medyada tartışıldı. Kurtuluş'ta yaşayan siyah vatandaşlara, Türkiye'de ırkçılık yaşıyor musunuz ve ABD'deki protestoları destekliyor musunuz, sorusunu yönelttik. Gökçeada Belediyesi koronavirüs sürecini fırsata çevirerek kısa sürede iki katlı betonarme binaları sit alanına inşa etti. Olay karşısında Gökçeada çevre örgütleri ayağa kalktı. Arkeolojik sit alanı içinde izinsiz yapılan yapıların kaçak olduğu ileri sürüldü. Çanakkale Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü, yasaya aykırı inşa edilen yapılarla ilgili işlem başlattıklarını açıkladı. Anadolu'nun allı turnası, flamingoların bulunduğu Gediz Deltası'nda, mevcut doğal Kuluçka Adası'nın dalga erozyonuyla erimesi nedeniyle 2012 yılında oluşturulan 6,5 dönümlük yapay Kuluçka Adası'nda, her geçen yıl daha çok sayıda yavru doğuyor. İnternette uygunsuz görüntüsünü gördüğünü iddia ederek kızı Şeyma Yıldız'ı öldüren Harun Yıldız hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis istendi. Polisin yaptığı incelemede görüntülerdeki kişiyle Şeyma'nın hiçbir benzerliğinin olmadığı tespit edildi. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Cumhuriyetimizin 100. yılına girerken 81 ilimizde 81 milyon metrekare millet bahçesi kazandırma hedefimize adım adım yaklaşıyoruz, dedi. İstanbul, Pendik ve Halkalı, Sakarya, Samsun, Sivas, Diyarbakır, Trabzon, Batman, Bursa ve Elazığ'da yapımı tamamlanan 10 millet bahçesini Ankara'da yapılan törenle açan Erdoğan, özetle şu mesajları verdi. POP Gündem kanalını tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.